Ya burada park varmış. Barbie, ben bu parkta oyun oynayabilir miyim? Ama gitmemiz gereken bir yer vardı. Ya bana ne? Ben parkta oyun oynayacağım. Beni hadi çıkar buradan. Seni buradan çıkaralım. O zaman biraz parkta oyun oynayabilirsin. Yuppi! Kaydıraktan kayacağım ama sen benim arkamdan gitme, tamam mı? O zaman ben çok korkarım. Hop! 1, 2, 3. Ay, bu su çok güzelmiş, yumuşacık. Maşa, ama koşup terlememelisin, tamam mı? Eve gidip üzerini değiştiremeyiz. Yuppi! Merak etme. Sen git orada otur. Ben burada oyun oynayacağım. Tamam ama akıllı ol, anlaştık mı? Ay, ben burada rahat rahat oyun oynayabilirim şimdi. Sen de kimsin? Ben Maşa'yım. Neden geldin benim parkıma? Burası senin parkın değil. Benim parkım. Hemen git buradan. Gitmeyeceğim. Burada yaramaz bir kız var. Sensin yaramaz. Hemen git buradan. Barbie, kurtar beni. Çocuklar, ne oluyor burada? Ya burası benim parkım. Neden benim parkıma geldiniz ki? Aa, öyle şey mi olur? Burası herkesin parkı. Hadi beraber akıllı akıllı oyun oynayın. İstemiyorum sizi. Ama senin bu yaptığın çok ayıp. O zaman ben de kaykaya biner giderim. Hop. Ay, düştü. İyi misin? İyi misin? Ayağını burktun galiba. Şimdi nasıl? Ay yok yok, o kadar da acımamış, iyileşti. Bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Ay tatlı kız seni. Bak böyle anlayışlı olursan her şey daha güzel olur. İnsanlarla iyi anlaşırsan birden fazla arkadaşın olur ve bu parkta yalnız başına oynamamış olursun. Ay haklısınız. Maşa, senden de özür dilerim. Parkta beraber oynayabiliriz. Ben şimdi gidip ikinize de dondurma alacağım. Siz de burada akıllı akıllı oynayın. Sana kötü davrandığım için özür dilerim. Ben düştükten sonra siz bana yardım ettiniz. Siz çok iyi birisiniz. Önemli değil. Senin ismin neydi? Benim adım Pembiş. Saçlarım pembe olduğu için bana Pembiş demişler. Peki sana neden Maşa demişler? Ha, bir tane koca ayı var. Koca ayı bana Maşa demiş. Hadi beraber eğlenelim.
Yuppi. <laughs> Çekil hadi, ben de atlamak istiyorum. Arkadaşlar, biz arkadaş olduk ve teşekkür etmenin önemini öğrendik bu videoda. Diğer videolarımızı görmek için kanalımıza abone olun. Hoşçakalın.